Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Türk Hava Yolları Teknik Anonim Şirketi ve Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği'nin organize ettiği Çiftçiye Hayat Olsun projesi hayata geçirildi. Fidan dikme etkinliğine şirket ve dernek üyeleri de katıldı.
THY Teknik 12 bin çalışanı adına burada meyve fidanı bağışında bulundu. Çiftçilerimize Hayat Olsun projesi kapsamında.
Hakikaten böyle insanlara dokunur. Ağaçların dikilmesi, bu kırsal alanların ortadan kaldırılması hem insanlık adına çok güzel bir şey, hem doğa adına çok güzel bir şey.
4000'i zeytin, 8000'i de fıstık olmak üzere çiftçilere verilen 12 bin fidan toprakla buluşturuldu.
5 yıl, 6 yıl sonra bunun mesela gelişimi, verim olarak, parasal olarak baktığın zaman çocuklarımıza veyahut da torunlarımıza iyi bir gelecek sağlamış olacağız inşallah.
Verdikleri destekten dolayı teşekkür ederiz. Ağaç bağışlarından dolayı. Onlar verdiler, biz inşallah yaşatırız.
Fidan dikme etkinliğinin geleneksel hale getirilmesi hedefleniyor.